Arkadaşlar, şimdi çekeceğimiz video yakıt pompasının kesicisi arkadaşlar. Herhangi bir kaza anında, çarpma anında, darbe anında e, araçta yangın çıkmaması için veyahut da çıkan bir yangının e, kesilebilmesi için bu devrede bulunan bu parça arkadaşlar. Birçok araçta farklı şekildedir bu parça ama çalışma sistemi aynıdır. Şöyle iki ucu olur arkadaşlar. Ee, artı ucu fark etmez, hangi uca da bağlasanız nereden e, artı ucunun hangi girişten olduğu fark etmiyor. E, artı ucu bir uçtan girer, diğerinden yakıt pompasına, yakıt pompasının çıkışı da şasiye gider arkadaşlar. Veyahut da bunu dönüşe de koyabilirler. Yani yakıt e, pompasının çıkış ucu şasiye gideceği zaman bunu şasiye, burası da yakıt pompasının çıkış ucuna takılır. Bu şekilde bir devre kesicisi normalde bu kısa devredir arkadaşlar. Bu kısa devredir. Bir anahtar vazifesi. Lamba düğmesi gibi düşünün. Ee, lambayı e, yakıt pompası olarak düşünün. Düğmeyi de bunun gibi. Kafanızda hesap edebilirsiniz yani. Bu şekilde basılıdır arkadaşlar. Basılıyken şu an aktiftir. Uçları kısa devredir. Şu an bir kaza olduğunu varsayıyoruz. Şu aracın şasisine bağlıdır bu demir uç. Gördüğünüz gibi bakın bu çıktı. Şu an şu an hiç göstermiyor. Yakıt pompası şu an devre dışı. Yani bazen bunu tamircilerin çoğu bile bunun e, yerini bilmediği için e, bazen bu atar arada tesisattan filan olduğunu zannederler. Motor tesisatının ön taraftan motor tesisatının arkaya sırf tesisat çekerler. Ben böyle olaylarla çok karşılaşıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu an aktifleştirdik tekrar. Ölçüyoruz. Evet. Bakın dikkatli çekeceğim. Uca dikkat edin. Şu an araca darbe veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle çok hafif darbelerden de etkilenmiyor. Mesela birincisine hafif vurdum. Etkilenmedi. İkincisinde çalıştı. Şu an çalışmıyor. Aktifleştiriyoruz.
Şimdi bu video normalde hiç hesapta yoktu. Niye böyle bir şey çektim? Şimdi bugün sunroof tahliyesiyle alakalı bir video çek çekmiştim. Onu çekerken ee, tahliye hortumlarını tahliye hortumlarının durumunu buradan özetleyecektim size arkadaşlar. Ama hiç hesapta olmayan bir şey. Bunun yeri arkadaşlar normalde şuraya takılı olarak duruyor. Şuraya takılı olarak duruyor. Adamlar bunu iptal etmişler. Bakın şurada ucunu bile bantlamamışlar arkadaşlar. Bakın. Yani böyle ustalar var. Yani ben bu sunroof tahliyesini videosunu çekmek için ee, şey yapmasam, bu döşemenin altını sökmesem ben bunun farkına varmayacaktım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani artık geçmişte ne düşündülerse, neyi hesap ettilerse, belki de bir pompayla alakalı bir arıza vardı. Acaba bundan mı diye aldılar, onu devre dışı bıraktılar. Ben de şimdi uçlarını lehimledim ben. Bunu tekrar yerine monte edeceğim. Ayrıca Mondeo M K iki doksan yedi iki bin bir arası araç sahipleri bu kaput açma kolunun arkadaşlar tam arkasında şurada bir döşeme var. Bu döşemenin arkasında arkadaşlar bunu çıkartıp buradan kontrol ediyorsunuz. Eğer yakıt pompasında cereyan gelmiyorsa arızanın sebebi de budur. Bilginiz olsun. Şurada bu şekilde yeri arkadaşlar. Bu şekilde yeri var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun. Ee, beni takip edin. Güzel videolarla karşınıza her zaman geleceğim. İyi günler dilerim.